Gerçekten devleti kurtarmak, ömrünü uzatmak mümkün olabilir miydi? Yani imparatorluk olarak kalmasından bahsediyorum. Çünkü hani Türkiye Cumhuriyeti'nin anasıdır herhalde, değil mi Osmanlı?
O şöyle olabilir bakın, o şöyle olabilir. Selçuklu yıkıldı. Osman Gazi diyor ki Ertuğrul Osmanoğlu'sun, Oğuz Karahan neslisin. Ta 42. göbekte atasına kadar götürüyor. Keza Selçuklu'dan gelen bir hediyeye Osman Gazi ayağa kalktığı için Fatih dönemine kadar bu anlayış devam ediyor. Osmanlı'nın bir bakışı devleti ebed müddettir. Hanedanlar değişir. İktidarlar değişir. Bunlar değişebilir. Dün isimler değişir.
İsimler değişir.
Önemli olan devlet, o devlet dediğimiz bize kadar gelen tecrübeyi silip atmamaktır. Bir kenara bırakmamaktır. Bugün bizim bir takım insanlarımız sanki yeni bir devlet kurduk. Eskiyle hiçbir bağımız kalmadı. Mesela İngiltere bugün krallığı böyle anlatıldı.
Ama canım senelerce böyle anlatıldı insanlara da yani.
Onun bu genlerimize işlendi.
Evet.
Bugün İngiltere krallıktan istifade ediyor. Krallıktan istifade ediyor. Bugün Avrupa devletleri papalıktan istifade ediyor. Müslüman dünyası bir halifeden istifade edemiyor. Bir halifesi yok.
Hocam şöyle bir ifade...
Bugün Müslüman dünyasını birleştirebilecek, bugün Orta Afrika'da ne zulümler oluyor? Bir İsrailliye, bir Hristiyana bir yerde böyle zulümler olsun bakalım. Darfur'da, Orta Afrika'da, Suriye'de akan kimin kanı? Bunlar bir halife, bir halifelik gücü. Şurada zımnen dursun, gölge olarak dursun. Onun bir gücü var İslam dünyasında, bir yeri var. İşte bazı şeylerden İslam dünyası da tarihteki bu tecrübeyi bir eliyle bir kenara itmemeli. İttihat ve Terakki'ye karşı çıktığım o. İttihat ve Terakki genlerle oynamıştır. İttihat ve Terakki modernize değil, Osmanlı'yı yok eden, Osmanlı'ya hani yarıya ne ekerler? Bir yara olur, elmas ekerler. Rize'yi elmas eker, her gördüğü zahme oşu, lütfu var olsun eder ihsan ihsan üstüne demiş ya. Elmas parçaları ediyor, parçalıyor, yarayı mahvediyor. Bunlar Osmanlı'nın o bizim 3000 yıllık gelen geleneğimizi yıktılar, bitirdiler. Ben asla katılmıyorum diğer şeye onlara. İstişare keyfiyetini bozdular. Yepyeni, bize hala bu bir miras olarak birisi ne yaptı yanlış? Ya yok böyle bir şey. Hala siyasetçilerimizde hoca ne yaparsa ne söylerse yanlış.
Yalnız bir şey sorabilir miyim? Bir şey
Öteki.
Pelin Hanım.
sorabilir miyim? Şimdi Müslüman dünyanın bugün bir araya gelmesi mümkün olmuyor. Görüyoruz değil mi?
İşte neden?
Rahatlıkla. Ha neden?
Tesbih tanesi şey gitti. Onu bir araya.
Yani siz hilafet yaşıyor olsaydı, hala bir halife olsaydı onun gerçekten peşinden gideceğine inanıyor musunuz?
Sadece sebep hocam o değil.
Onun bir gücü vardı.
Hayır, o zaman gücü vardı da yani bugün hala yaşasaydı aynı kuvvetli olacak.
Bir gücü. Olmayacağını nereden biliyorsunuz?
Ya bilemiyorum.
İşte bu.
Ama şimdi yani Müslümanların en azından ortak paydada buluşamadıklarını
Bugün krallık niye?
Hocam,
görüyorum ama.
Şimdi işte neden? Onu birleştiren güç
Pelin Hanım,
Ama bir şey söyleyeceğim.
kaldırıldı.
İslam'ın emrettiği bazı kurallar vardır değil mi? Bazı gerçekler vardır.
Tamam.
Yani mazlumun yanında olacaksın denir.
Tamam.
Ondan sonra katilin, zulmedenin yanında olmayacaksın denir. Şimdi burada bile birleşilemiyor yani.
Peki halife nedir?
şimdi bakın,
Halifenin kendi bir statüsü var.
Halife.
Halife bir karar verdiği zaman, bir dakika hocam. Halife bir söz söylediği zaman İslam'da onu uygulamamak nedir? Nedir hocam?
hocam
Ama şimdi halife de...
Ben bir sor. Şimdi bir dünya Müslümanları, ben size bir şey söyleyeyim.
haklısınız, elbette uygulayacak ama hocam şimdi şunu da göz ardı...
Şu Kosova'da 250 bin, Bosna'da 250-300 bin insan katledildi.
Evet.
Hani bazen derler ya Osmanlı padişahları şöyle sarhoş mu, içki içer mi bilmem ne. Ben de o günlerde dedim ki bir halife olsaydı da kör kütük sarhoş olsaydı. Sabah ayılır mıydı? Akşam içen adam sabah ayılmıyor mu?
Ayılacak.
Ayılacak. Ne oluyor ya burada dese ve dese ki bir söz söylese. Batı'da, Avrupa'da, şurada, bankada paraları olan insanlar bu paralarını çeksinler.
İkinci Abdülhamit'in mesela Hicaz Demiryolu'na para yatırın dediğinde hepsini koşarak yatırması gibi mi?
Ben bir söz söyleyeyim. Yapmayanın İslam'daki yeri ne olur? Halife eğer o halife ise, emiril mümininse hanımı boş olur. Ben bir tane sözünü söyleyeyim yani.
Yalnız bir şey söyleyeceğim hocam.
Uygulama. Bir Müslüman olarak inanan, inanmıyorsa adam yapacak bir şeyim yok.
Bakın. Tamam, çok güzel söylediniz. Keşke hayat böyle devam etseydi, böyle aksaydı da şimdi şunu düşünüyorum ben. Zamanında Osmanlı padişahı aynı zamanda halifeydi. Yani hem dini bir mertebesi vardı hem de ülkenin başındaydı. Nasıl hani 13 asır önce olduğu gibi, değil mi?
Evet.
Doğru.
Hani Hazreti Peygamber zamanından itibaren sonrasında işte Ebu Bekir mesela, onları düşünerek söylüyorum. Ama bir yerden sonra bugün eğer halife yaşıyor olsaydı o bizim devlet başkanımız olmayacaktı.
Doğru.
Başka bir makamı olacaktı. Evet. Onu mesela Şeyhülislam gibi düşünsek, diyelim din işlerinin başındaki ve hani sözünün geçtiği insan olarak düşünsek, devlet politikasının dışına nasıl çıkacak ki?
Şeyhülislam Osmanlı'nın Şeyhülislam'ı,
Ya eyvallah,
Pelin Hanım,
Osmanlı'nın dini işlerini gören.
günümüzün diyelim.
o konuda bir şey...
Hilafet umumidir. Halifelik umumidir.
Şimdi bakın ben
Hayır yani devlet
Halifelik.
de şimdi hocam bir şey müsaade eder misiniz?
politikasının dışına nasıl çıkacaktı ki yani?
Şimdi Pelin Hanım bakın, hocamın çizdiği çerçeve ideal çerçeve. Yani kadim tarihten başlayarak belli bir süreye kadar gelen bir kurumun ne diyelim hukuki ve etki anlamındaki ideal çevreyi çiziyor ama çerçeveyi çiziyor. Sonuçta itibariyle bu kurumun işlevini yitirmeye başlaması, zedelemeye başlamasını belirleyen en önemli sebeplerden bir tanesi de medeniyetin Siyaset belirleyen ve siyaseti uygulayan medeniyetin el değiştirmesi.
Hocam İngiltere'de neden kaldırmıyorlar?
Merkezi, hocam bir devam ederseniz.
Hayır yani medeniyet el değiştiriyor da bu İngiltere'de medeniyet niye değişmiyor?
Hocam bir şey kaldırılmasını ben şu anda savunmadım. Hocam lütfen.
Hayır yani bir açıklama yapıyorsun ama ben de bir misal veriyorum.
Hocam şimdi ama üstadım bakın şimdi müsaade edin bir konuşayım hocam.
İngiltere'de neden değişmiyor? <laughs> Ama bir şeyle mukayese de yapacaksın bu esnada.
Şimdi bakın. Hocam bakın. Hocam bakın şöyle söyleyeyim.
Osmanlı'da moderni, Osmanlı'da medeniyet.
Hocam nasıl başladıysak öyle bitireceğiz galiba. Şimdi bakın ben şöyle söyleyeyim. Kaldırılması taktik anlamında doğru değil hocam.
Kim istedi onun kaldırılmasını?
Doğru değil. Keşke kaldırılmasaydı.
Bence de keşke kaldırılmasıydı ama benim şahsi kanaatim, yani Müslümanları özür diliyorum hani tabii ki bazılarını tenzih ederek söylüyorum ama hani kapitalizm canavarı herkesi yuttu ve para insanı satın aldı yani
Ama
Bir şey demem.
günümüzde.
Yani olan bir şey, ben tarih bir şeyi kaldırılmasa ne olur? Buna herhangi bir şey söyleyemem. Halifelik belki gün gelir hiçbir şeye yaramaz. Gün gelir çok şeye yarar. Oradadır o.
Hocam ben zaten yaşaması yani keşke yaşasaydı diyen bir insanım ha.
Yani anladım, anladım. Hani konuşurken ne yapardı dediğimiz zaman bunu cevap verebilmek kolay değil.
Pelin Hanım, biraz önceki sorunuza göre bir önceki sorunuza ben cevap vermek istiyorum.
Efendim?
Şimdi genel itibariyle bakın bizim tarihçilerimizin yapmış olduğu şöyle bir hata var. Hocamın da aslında haklı olarak girdi ama başka bir noktaya gittiğiniz için konu dağıldı. Selçukileri, Osmanlıları ve Türkiye'yi ayrı bir devlet kabul etmek doğru değil. Bakın genelde Avrupa'da bu süreklilik var. Almanlarda var, diğer Avrupa devletlerinde var. Biz sanki Selçuklular ayrı bir devletti, Osmanlı ayrı bir devletti, Türkiye Cumhuriyeti ayrı bir devletti diye yaklaşarak üç ayrı kompartman oluşturuyoruz. Bakın bu
Biz oluşturmuyoruz. Resmi tarih böyle yazıldı, öğrenildi ama
bizim şunu söylememiz
Evet,
şimdi
lazım.
doğru.
Bakın bence Selçuki Türkiye'si tabirini kullanmamız lazım bizim artık kitaplarda.
gerçekler çıkıyor.
Osmanlı Türkiye'si, Cumhuriyet Türkiye'si. Üç tane Türkiye var. Selçuki Türkiye'si o günkü dünyanın zamanın ruhu neyse ona göre kurulmuş, idare edilmiş.
Selçuki Osmanlısı, Osmanlı Türkiye'si gibi bir şey olacak o zaman o.
Bilemiyorum ama Osmanlı Selçuki'nin
Size bir şey söyleyeyim mi? O Selçuklu olayı zaten yani çok zayıf bence insanların hani bilgisi o manada.
anlatmadığımız için bak sadece Osmanlı'ya odaklanıyoruz. Selçuklu'yu unutuyoruz. Selçuklu süper bir devlet.
Keşke Selçuklu üzerine bir...
Muhteşem bir devlet.
Şimdi Ahmet Hocam bana kızacak ben bunu söylüyorum diye de. Yani bence Osmanlı'ya bu kadar merak da Muhteşem Yüzyıl'la başladı. Keşke Selçuklu dizisi çekilse de bir de onu
Evet.
Onu da bitirsek batırsak değil mi?
konuşsak. Batırsak, hayır canım yani konuşulmasına vesile oluyor.
Ya böyle yaparsak.
Evet, dolayısıyla bizim aslında tarih bir kurgudur.
Evet.
Kurgularken bence çok daha kuşatıcı ve geniş bir pencereden bakmak lazım.
Teşekkür ederim. Ben de bu noktaya gelecektim ve hatta sizin kitabınızdan bir cümleyle bitirecektim.
Buyurun.
Şimdi diyorsunuz ki kültür yapıları, dünya görüşleri ve hayal dünyaları, özellikle de tarihçilerin dünya görüşleri dikkatli olmaları gereken gezindikleri mayın tarlaları gibidir.
Evet.
Çok doğru. Bundan dolayı tarihçinin araştırma konularını ele alırken mümkün olduğu kadar kendi dünya görüşüne, fikirlerine dikkat etmesi, olabildiğince bunlardan sıyrılması gerekiyor diyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Hocam çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum.